Gel yanıma ya, korkma, çekinme. <laughs>
Ben korkmam abi hiçbir şeyden. Allah'tan gayrı hiç kimseden korkmam ben.
Merhaba. Kayıda kayıttasın ama merhaba abicim.
Merhaba.
Şimdi abimle geçen gün de karşılaştık da.
Merhaba.
Şimdi tam kendisini ilgilendiren bir konu olduğu için çağırdım dedim. Gel dedim bir daha konuşalım. Çünkü emekli, emekliye yüzde on altı zam yapıldı. Gel dedim, biraz uzak duruyordu. Korkma dedim. <laughs> Korkma. Sen ne dedin? Korkum yok dedin.
Ben Allah'tan gayrı kimseden korkmam.
Allah'tan başka korkum yok. Şimdi güzel abimizle biz mütev...
Ya korkuya ne gerek var ya?
Ha.
Yani niye, niye?
Niye? Evet.
Aa, bir tane delikanlı varsa gelsin atsın beni içeri öldürsün.
Öldür.
Bir gün zaten öleceğiz.
Öleceğiz değil mi?
Öleceğiz tabii canım. Ama hür yaşayacağız.
Herkes ölecek.
Hür geldik, hür gideceğiz.
Özgür.
Mustafa Kemal Paşa'nın karakterine hür. Benim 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 karakterim de hür.
İzmarit atma, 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 atma. Yere atma İzmarit.
Atmıyorum ben zaten ondan baktım geri.
Tamam. Şimdi hayırlı uğurlu olsun yüzde on altı.
E ne güzel işte.
Değil mi? Bozdur bozdur harca.
Ne mutlu ya.
<laughs>
Ne mutlu ya. Çok güzel.
Ama ondan önce doğalgaza giy giydirdiler yüzde yirmi beşi.
E ya ama Kabardayı'nda petrol bulduk ya.
Tamam.
Hiç işlemeden kullanacaktık ya.
Ee. He.
Onlar da milleti güzel kullanıyorlar. Kullanılmasın.
He.
Allahu Teala gelip sana bak ekmek vermez, para vermez.
He.
Akıl verdim diyor kulum, aklını kullan. E sen aklını kullanmazsan, aptalca sokaklarda yürürsen
Ee? Niye kullanamıyorlar bunları aklı ya?
e, anne secdeye gidiyor.
Hı?
Ben Ulu Cami'den geliyorum şimdi.
Ulu Cami'den.
Bana, evet, abdestliyim.
Dua ettin. Dua ettin.
Kendime dua ettim.
Aha.
E, niye bana kimse bir şey vermiyor ya?
Ya oraya gitmişken şu yangınları da bir söndürüversin. Dua etseydin ya Allah.
Ha, şimdi oraya geldin işte.
He.
E, gavur İzmir yansın.
Öyle diyorlar.
E, gavur İzmir.
He. Sadece İzmir değil ki, Manisa, Çanakkale.
Ya arkadaşım ne kadar zor bir şey. Denize burada, yangın burada. Uçağa oradan suyu alacak, dökecek, sönecek.
Uçaklar vardı. Geçen birkaç yıl önce Marmaris'te yanmıştı. Uçak yoktu. Hala aynı sorunu yaşıyoruz biz ya. Yok mu bu memlekette?
Onların şey, onların motorlarında şey kuşlar yuva yapmış, çalışmıyorlar.
Çalışmıyorlar mı?
Hurdaya atacağız. Tamam mı? Hurdaya atacağız.
Ya bu milletin uyanması için başka ne olsun?
Onlar
Nasıl bir musibet gelecek başımıza ki bu millet uyanacak?
işte nüsübet işte.
Başbakanı indirecekler önce.
Gel gel ablacığım gel. Gel gel gel.
İşim var. Önce işimi halledeyim.
Gel gel. Gel ama yok kim indirecek? Öyle indirmek demek de olmaz. Bir dakika geliyorum dur.
O inecek önce halkın başından, sonra halk kalkınacak.
Dur geliyorum abi. He, nasıl kalkınacak?
Ondan sonra görecekler nasıl millet ayağa kalkıyor.
Peki peki nasıl inecek ablacığım? Nerede inecek?
Oy toplayacaklar kardeşim, seçim yapılacak, erken seçim olacak.
Seçimde.
Ondan sonra millet kalkacak.
Erken seçime gider mi Erdoğan?
İşte biz onu istiyoruz halk olarak.
Peki tamam. Şimdi güzel abicim. Geçen gün Mehmet Uçum var, baş danışmanı. Duy, tanıyorsun, duymuşsundur muhtemelen.
Evet. Tanıyorum, biliyorum.
Dedi ki
Ben onları pek tanımam ama hadi
ha şimdi Erdoğan'ın Türkiye'ye ihtiyacı yok ama Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var dedi.
niyeymiş?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum.
Analar neler doğuruyor, analar dünyaya neler getiriyor ama hayır, bana alan git diyen insana ne ihtiyacım olacak?
Bizim Erdoğan'a ihtiyacımız mı var ya? Yoksa Erdoğan'ın mı bize?
Benim kendime ihtiyacım var, ülkeme ihtiyacım, bayrağıma ihtiyacım var ya. Huzura ihtiyacım var benim.
Yani e, e, güzel insan şartlarıyla yaşayıp öbür tarafa gitmeye ihtiyacım var. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hiç kimsenin kimseye ihtiyacı yok.
Abi emri hak vaki olasıya kadar duracağım diyor. Emri hak vaki olmadı mı? Faizle nas diyordu.
Öyle dedi biliyorsun, emri hak vaki olana kadar görev yapacağım dedi.
Ya ya nas, naz dediler, ribayı demediler ama riba da ayet. Naz diye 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 böyle Allah belalarını verdi. Şimdi de daha da dirilmiyorlar.
Peki ben az önce söyledim yani daha ne olsun ki bu millet uyana, uyansın? Ne olsun?
O zaman şey başımıza bomba da yağsa uyanmaz abi. Anne secdeye gidiyor. Tamam mı? Uyanmaz bu millet. Uyanmaz.
Ee?
Samimi söylüyor.
Peki Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Uyuyan toplumlar ya köle olarak uyanır ya da yok olurlar.
Aynen öyle. Yok olurlar.
Teşekkür ederim abi. Dikkat et kendine. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Sen bozdur bozdur harca emekli zammını.
Valla ben hiç bozdurmuyorum. E, direkt gidiyor. He.
Nasılsın, iyi misin? Ha?
E, hayatı piyasa gibi.
Piyasa gibi.
Evet.
Şimdi emeklisin.
Evet.
E, hayırlı uğurlu olsun yüzde on altı.
Eyvallah. E, yeter.
<laughs> Çok değil mi?
<laughs> Bozdur bozdur harca.
Boz, bozdur bozdur harca.
E, yapacak bir şey yok yani.
İki, bir, birkaç gün önce de doğalgaza böyle bir akaryakıta zaten benzine geliyor yine.
Ya üstadım şöyle, e, evet ülkemizde gerçekten e, geçim sıkıntısı var.
Ha.
Yok değil. Bunu hiç kimse art edemez. Kiralar almış başını gitmiş. Diğer şeyler almış başını gitmiş. Evet ama e, toplumdaki yaşantıya da bakın bir gariplik var.
Ne yapsın, ölsün mü millet ya?
Hayır hayır. O da açıdan söylemiyorum. Bir, ben de kendim için söylüyorum.
Hayat devam ediyor çünkü.
Hayat devam ediyor. Toplumda bir şöyle bir algı var. Ne algı var?
Ha.
Şu. Ya nereye gidersen tıka basa dolu. Bunu nasıl izah edeceğiz yani? Bunu nasıl?
Çok basit. Çok basit. Bursa'nın nüfusu ne kadar?
üç bin iki yüz.
Ne üç bin iki yüz?
üç milyon iki yüz.
Abi Suriyeliler de var.
Ya Suriyeliler karıştırma şimdi.
Abi bir dakika, onlar bu ülkede yaşıyor. Ya üç bin iki yüz dedim senin verdiğin rakam.
Ama. He.
Ben dört milyon falan biliyorum da.
Yok üç milyon iki yüz.
Neyse tamam tamam. Şimdi Suriyelileri de saymayalım diyelim. Abi bak bir, bir dakika dinle.
Çünkü şöyle, niye üç milyon iki yüz? Ben yerel yönetimde e, adaylık söz konusu yarıştık yani.
Tamam. Tamam güzel abiciğim. Şimdi üç bin iki yüz. Bu bir milyon kişinin hali vakti yerinde midir?
E, İlla ki.
Yani geriye iki milyon kaldı. O bir milyon kişi bu kafeleri şeyleri doldurur mu?
Ya şöyle doldu da şöyle şey.
Doldurur abi.
İsim neydi?
Suat Bey.
Suat kardeşim.
Ha.
Evet haklısın, hiçbir şey demiyorum.
E tamam.
Ekonomik daral, daralma var mı? Var.
Evet.
Emeklinin hakkı hukuku bu mu? Değil.
E ben de diyorum ki kafeler niye doluyor onu anlatıyorum sana.
Asla olmamalı. Bir emekli. Hayır. Şimdi ben de gariplik şurada diyorum, onu söylemeye çalışıyorum. Mesela diyelim ki gidiyoruz. Hangi kafeye gidersen git. Ben Bursa'yı tanıyorum. Bursa da beni tanıyor. Hangi kafeye gidersen mutlaka üst gelirden alt yerden insanlar görebiliyorsun. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ben de diyorum ki millet kredi kartlarına dayanıyor bir.
Hı. Nereye kadar? Onu nasıl ödüyor?
E abi işte ödemiyor, batıyor işte <laughs> batıyor millet.
Ödüyor. Anladın?
Millet batıyor. Biliyor musun ne kadar icralık dosya var? E tamam ya, söylemeye gerek yok.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Bu yani. Bir de o dediğin gibi kafeler doluyor çünkü yani bir milyon kişi var.
Çözüm, çözüm şu. Ya o kıstas değil de ben hani söyledim, o kıstas değil.
He.
Kıstas şu olmalı. Ne olmalı? Bizim E, emeklimizin, hatta şöyle diyeyim, çalışanımızın, çalışanımızın maaş düzeyi yukarıda olmalı ki buralarda sefillikler olmasın.
Katılıyorum işte. Biz de onu diyoruz zaten.
Burada, burada yani ben uzun yıllar devlette, kamuda çalışmış bir insan olarak söylüyorum ki e, evet bu memleket bizim. Evet bu memleket iyi yönetilmeli. Evet ekonomisi iyi olmalı. Evet milli geliri kişi başına düşen e, milli gelir iyi olmalı. Evet. Ama şunu da söylüyorum, ben şu anda bir işverenim. Çalışacak personel de gelmiyor.
Niye gelmiyor abi?
Ya e, atıyorum ben sana bir şey, e, bir yok.
Suriyeli çalıştırıyor musun?
E, hiç daha bugüne kadar iş yerimde Suriyeli çalışmadı. Bir tane tesisat yapılacak buradan şuraya kadar. Su tesisatı. beş bin lira verdim, gelip yapmadı. Kahvede oturuyor. Bir de böyle bir sıkıntımız var yani.
Abi bunlar da var toplumun içerisinde.
Ama, gel, ama bu çok yani şu düşünce tabii gelmiyor.
Ço- çoğunlukta diyorsun.
Yani güzel kardeşim gerçekten gelmiyor. Gelsin şu anda samimi söylüyorum.
Başka bir sorun daha var.
İki saat. Hı, gelmiyor yani.
Başka bir sorun daha var. Geliyor, gelen de işini doğru yapmayan da var.
O çok, o ona geçtik de, onu geçtik de ama sana samimiyetimle söylüyorum ki evet o ayrı ya, o kahvede oturacağına gelsen üç bin lira beş bin lira alsan ne olur kardeşim, ben de işim görülmüş olur değil mi?
İşinin ehli yok.
Senin de işin görülmüş olur.
Anladım.
Biz de bugün, siz de bugün ne güzel bir kamu hizmeti yapıyorsunuz. Ne güzel vatandaşa soruyorsunuz. Vatandaş da fikrini söylüyor. Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Evet.
Ama bu vatan bizim, Bursa bizim, hepimizin bizim.
Elbette ki bizim.
Evet ekonomi zorlukları da bizim.
Elbette bizim.
Ama çalışmıyoruz da.
Hı.
Bunu da söyleyeyim. Çalışmıyoruz da yani. Tamam, emekli zor durumda.
Biraz tembellik var diyorsun.
Kesinlikle bak sana samimi söylüyorum.
Şimdi tamam.
Yarın gel misafirim ol. Beraber beyefendiyle.
Do- doğrudur. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş biliyorsun değil mi?
Hı?
Türk milleti zekidir. <laughs> Çalışkandır.
Evet.
Aslında o da biliyor. Ama gaz vermiş abi.
Biliyorum. <laughs> Şimdi bu vatan e, Allah Ekber dağlarında bedel ödenmiş gençlerin kanlarıyla e, sana söylüyorum tabii.
<laughs> Gaz vermiş. Çanakkale'de, Dumlupınar'da.
Akabinde aynı yıl, yıl bin dokuz yüz on dört, doksan bini Sarıkamış'ta kaybediyoruz. iki yüz elli bini Çanakkale'de kaybediyoruz.
Saçma sapan komutanlar yüzünden.
Ya o ayrı bir şey. Orasını tabii şimdi bizim tayin edeceğimiz bir şey değil. Biz sadece bu vatan için.
Abi günümüze günümüze gelelim abi.
Ha.
Az önce söyledin.
Günümüzde şu dostum.
Çok çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Doğru mu?
Çok çok çok.
Yeraltı, yerüstü zenginlikleri.
Çok çok çok.
Peki neyi paylaşamıyoruz?
Paylaşamadığım hiçbir şey. Sen beni sevmiyorsun, ben de seni sevmiyorum. Sen bana saygı göstermiyorsan ben de sana saygı göstermiyorum.
Bir dakika. Şimdi bir şey vereceğim. Belki katılmayacaksın bana ama önceki gün Leman dergisi bir karikatür yayınladı.
Hı.
Gördün değil mi?
Evet, evet, evet.
Gördün. Şimdi karikatürü gördün mü bilmiyorum. Ben karikatürü gördüm kardeşim.
Yok, görmedim.
Yani Hazreti Muhammed'e bir kere hakaret yok. Bunun altını çizelim.
Kesinlikle olamaz yani.
He. Kesinlikle yaptırmayız zaten, yaptırmazlar.
Olamaz yani, olamaz, olamaz, evet.
Leman da açıklama yaptı zaten. Şimdi bu durumda en çok kim sevindi biliyor musun abi? Yahudiler sevindi. Netanyahu sevindi. Oh, Türkler, Müslümanlar birbirini yiyorlar. Çünkü
Şimdi ama şöyle bir şey, haklısın, bir şey söylemiyorum.
ya bir bitireyim ama bitireyim.
Hadi tabii, estağfurullah, buyur.
Şimdi çünkü o Leman dergisi İsrail karşıtı bir dergi.
İsrail, İsrail karşıtıyla Gazze'de yapılan felaketlere, yapılan mezalime karşı karikatürler yapan, bununla ilgili sesini duyuran, sesini duyurmaya çalışan bir dergi o. Bu durumda kim sevinir abi?
Şimdi evet. Diyelim ki hayır, diyelim ki İsrail'i sevindirdi diyelim.
Kim kim sevinir?
Leman dergisine şunu sorma, sorarım. Ey Leman dergisi yöneten, çizen, yayınlayana şunu söylerim. Senin başka bir işin yok mu Hazreti Peygamberle uğraşıyorsun?
Ama Hazreti Peygamber değil o, anlattılar zaten.
Bir dakika, hayır, hayır şimdi bak.
Bak görmeden hüküm veriyorsun.
Hayır ben ilk, ilkini söylüyorum.
Bak.
Hayır, açıkladılar yok şu. Bütün toplumda infial yaratacak hiçbir eylem ve söylem içerisinde olmamalıyız.
Abicim.
Burada toplum, bak toplum şu.
Bak, ama bak görmeden hüküm veriyorsun şu anda.
Hayır görmeden değil, ben şimdi, şimdi nereye getirdin şeyi?
Görmeden. Sen şu anda he?
Bak şimdi emekli misin? Evet. Nereye getirdik? Leman dergisine getirdik. Ben de diyorum ki bir ülkenin vatandaşı olarak hiçbir siyasi görüşü her tarafa bırakarak bir adam olarak konuşuyorum. Ben bu memlekete vergi ödeyen, iş, katma değeri üreten bir adamım.
Tamam. Tamam evet.
Geçmişim de belli, geleceğim de belli. Şunu söylemeye çalışıyorum Hodri Meydan herkese. Ben de diyorum ki burada bizim kutsallarımız var. Nedir? Bunlara kimse değil uzatamaz. Bitti nokta.
Abi zaten dil uzatma yok.
Anlatabildim. O dergi, eğer o dergi öyle bir mizahi çalışma yapmışsa onu da lanetleri kınarım.
Tamam ama öyle bir şey yok.
Ama öyle bir şey var ama şöyle bir şey. Onu da burada tartışmanın heh, algıla.
Ha şunu dersin, milliyet böyle algılamış mı dersin, evet.
Şimdi ben şeye bakarım. Bak ben uzun yıllar sivil toplum kuruluş başkanlığı yaptım. Ben şuna bakarım. Vatandaşın algısına bakıyorum. Vatandaşın algısı ne? Ne algısı? Reaksiyon. Ama biz akıllı olmalıyız. Niye akıllı olmayız?
Vatandaşın zeka seviyesine göre espri üretmek lazım.
Hayır biz de ama biz de akıllı olmalıyız.
Anladım ben. Duydun mu? Bak bir şey diyorum.
Anladım.
Bir şey, bir şey diyorum.
Ama şunu da biz şunu yapmalıyız. Dostum, biz Türk milleti olarak akıllı olmamız lazım.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ufacık bir şeyde tabii alabilirsin.
Ablalara da soralım.
Ufacık bir şeyde ufacık bir şeyde toplum gerilmemeli.
Tamam, tamam.
Birbirimize saygı göstereceğiz.
Ben ben de diyorum ki toplumun zeka seviyesine göre espri yapmak lazım.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şimdi toplum zeki. Türk milleti zekidir.
Tamam.
Bundan emin olabilirsin. Gerçekten zekidir. Türk milleti zekidir.
Tamam.
Her dünyanın her milletinden zekidir ve asildir.
Ama ama kendine zeki.
Asildir yani. Yok her yere zeki.
Niye bu haldeyiz?
Bak öyle müse, öyle öyle ben otuz beş yıl üniversitede kaldım. Öyle dehalar var ki aklınızı almaz yani gerçekten.
O zaman madem bu kadar zekiyiz de niye bu haldeyiz abi?
Ne haldeyiz?
E az önce söyledin ya, ekonomi kötü abi.
Biz şu ama şu hayır hayır bak biz şu. Biz daha gelişmekte olan ülkeyiz. Teşekkür ediyorum.
İşte niye gelişemedik madem zekiyiz? Gelişmemiz lazım bu kadar zekiyiz.
O zaman şu e, bugüne mi bağlayacağız onu?
Ha. Yo, bugüne değil.
Ha bugüne mi bağlayacağız onu?
Hayır canım.
yüz yıl geriye gitmemiz lazım. Niye gelişemediğimize? yüz yıl geriye gitmemiz lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye gelişemediğimize? Ha.
Kader anı sabah dokuzu beş geçe Mustafa Kemal Atatürk vefat ettikten sonra bizim kaderimiz değişti abi.
Hmm. Şimdi Mustafa Kemal'e bağlı. Mustafa Kemal bizim değerimiz. Her şeyi getir Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bizim değerimiz. Kimse onu eleştirmesin. Kimse onun üzerinden siyaset yapmasın. Net.
Yok, siyaset yapmıyorum zaten. Ben durum saptaması yapıyorum.
Hayır, hayır size, size, size söylemiyorum. Net. bin dokuz yüz otuz sekizden önce, bin dokuz yüz otuz sekizden önce de
Tek katılıyorum sana. Ya Atatürk öyle diyorsun, Hazreti Muhammed üzerinden, Kur'an üzerinden siyaset yapıyor be abi.
yapmasın kimse. Ya yapmasın. O da yanlış. Çok yanlış.
Abi teşekkür ederim, sağ olasın, sağ ol, dikkat et kendine.
O çok yanlış. Hadi görüşürüz.
Emeklisin değil mi güzel abiciğim?
Emekliyim.
Tamam, emekliysen önce halini hatırını sorayım, nasılsın? Değil mi?
İyiyim, teşekkür ederim.
Zam da aldınız yüzde on altı.
Siz nasılsınız? Aldık çok şükür.
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Taze fasulye de almış.
Taze fasulye aldık.
Taze fasulye de aldın.
Zaten anca bunu alabiliriz. Başka bir şey.
Ayşe kadın mı? <laughs> Nasıl abi fiyat?
Evet. <laughs> elli lira. elli lira kilosu.
Şimdi emekliye zam açıkladı yüzde on altı.
Evet.
Ya yeter abi, değil mi? Nankör olmamak lazım.
Ama bir önceki günde doğalgaza öyle bir hayırlı olsun.
Vallahi evet evet yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş zam geldi.
Nasıl abi? Peki. Ne anladım ben bu işten?
Vallahi yıllardan beri aynı şeyi yaşıyoruz yani.
Aha.
Düşük zam alıyoruz.
Aha.
Yüksek e, zam koyuyorlar.
Aha. Aha.
Hep alım gücü düşüyor, sürekli düşüyor yani.
Neden?
Vallahi nedeni tek baştakilere sormak lazım neden olduğunu yani.
Baştakine.
E tabii yani seçim zamanı.
Ne zaman sorman lazım? Peki sorabiliyor musun?
Soruyoruz ama bir kişinin sorması olmaz yani.
Tamam, toplum soruyor mu?
Herkes sorması lazım.
Ha.
Yani sonunda yani yüzde kırk, yüzde elli yine alıyorsa yani suçlu yine biziz yani.
Aha. Aha. Anladım.
Başkası değil.
Şimdi bu e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanı var.
Evet.
Mehmet Uçum dedi ki Erdoğan'ın Türkiye'ye ihtiyacı yok dedi ama Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var dedi.
Evet.
Ne dersin? Bizim gerçekten ihtiyacımız var mı Erdoğan'a?
Ya şimdi ona yorum yapamam şimdi yani onlar öyle düşünüyor belki ama ya şimdi bizim düşüncemiz aslında değişim gerekiyor bence yani.
Yok, sen ne düşünüyorsun? Gerekiyor yani.
Değişim gerekiyor.
Ha. Sen verdin mi daha önce reise oy?
Vallahi ilk dönem verdim.
Aha.
Ondan sonra bir daha vermedim.
Vermedim. Niye?
Çünkü anladım yani.
Ha, anladım.
Anladım. Yani çünkü yani söyledikleri hep yalan yani.
Sen erken uyandın o zaman.
Evet.
Tamam.
O da neden? Çünkü şöyle yani e, ilk çıktığı zaman demişti hani iki dönemden sonra yani bizde başkan değişecek demişti.
Ha. Aday olmuyor.
Hani başbakan değişecek demişti. Ama iki dönem değil beş dönem oldu, hala devam ediyor yani.
Sürekli geri vites yapıyor reis ya.
Ve ya işte yani işte diyorum ya hani bir kere insan kandırıldı, ikinci kandırıldı mı zaten artık siz düşünün yani.
Ha. Ne oluyor? Ne oluyor birden fazla kandırıldım?
Artık siz düşünün yani <laughs> ne olduğunu yani.
<laughs> Ha, anladım.
<laughs> Tamam.
Ben diyorsun bir kere kandırıldım yeter diyorsun.
Evet evet bir kere yeter. Bir kere yeter.
Tamam, teşekkür ederim. Dikkat et.
Şey değil.
Abicim hayırlı uğurlu olsun. yüzde on altı zam aldınız abi.
Olsun yeter.
Yeter değil mi? Şük şükret, nankör olma.
Yeter. Tabii şükür edeceğiz tabii öyle.
Ee, ee, değil mi?
Saçma mı olur ya? Ya Allah Allah Allah.
Ne kadar, on bin dolar oldu mu maaşın?
Ya yirmi bin dolar oldu.
<laughs> Oo.
Tövbe yarabbim abi abi.
E abi ama daha doğalgaza yeni zam geldi.
Abi ya hepsi de zam gelsin fark et. Sadece başkanıma bir şey olmaz.
Kime? Öyle mi?
Cumhurbaşkanıma bir şey olmaz.
Reise baş bir şey olmaz.
Al reise bir şey olmaz yoksa içeri alırlar bizi sonra.
Yok olmaz. Olmaz. Yok.
<laughs> Ölürüz sonra abi içeride.
E öyle ne olacak? Koskoca belediye başkanlarını aldılar ya. Seni alsalar ne olur ki?
O ya olmaz abi olmaz. Benim benim canım tatlı abi Allah aşkına.
Niye? Senin canın tatlı. Evet.
Abi abi.
Senin canın tatlı da onlarınki patlıcan mı yani?
<laughs>
Ne ya?
Onları o, abi onlar şimdi onlar zengin adamlar.
He.
Onlar girer çıkar.
He.
Ama biz çıkamayız abi. Girdik mi kafese bir daha.
Aldığım maaş yetmiyor. Ev kiralarına göre.
Şimdi de ekstradan çalışıyorsun. Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum. İş yok. Yaş, yaş yetmiş beş.
İş yok. Ha.
Tabii.
yetmiş beş iş vermiyorlar diyorsun.
Yok.
Ha.
Nasıl olacak bu iş? Ev kira. Ev kira.
Ya. Ya.
Alacağın para ne kadar?
Hı.
Bugün ne yiyeceksin?
Hı.
Bir çift ayakkabı alamazsın.
Hı hı.
iki bin lira, üç bin liraya ayakkabı.
Evet.
Bir pantolon bin liradan başlıyor.
Hı hı.
Bir tişört bin liradan başlıyor. Affedersin evdeki insan. O da eşimiz yani.
Hı hı. Çoluk çocuk büyüttü herhalde, büyüttün çocukları.
Var hepsi. Herkes kendi aleminde ya.
Hı hı.
Bu daha ne olacak?
Peki.
Nereye? Nereye kadar gidecek abi?
Evet, bu soruyu bak çok önemli. Nereye kadar gidecek diye soruyor abimiz.
Bizi düşünenler ne düşünüyor bu konuda? Nereye kadar gidecek diyorlar mı onlar?
Abi mezara kadar gidecek böyle.
Böyle. Onlar
Onlar uzaya kadar gidecek.
biliyorsun her seçimden önce Sayın Erdoğan diyor ki bu benim son seçimim diyor.
Evet.
Ama gitmiyor. Gitmek istemiyor.
Gitmez. Abi arı, arı kovandan kaçar mı ya?
Bak neler yapıyor gitmemek için. He.
Kaçmaz. Böyle yani.
Bulmuş diyorsun böyle milleti. Hı?
Tabii koyun gider gibi gidiyor.
Sen oy verdin daha önce.
İlk baştan verdim.
Ha, ilk baştan sen de. Ha.
Verdim. Şimdi abi hayatı görmedin mi?
Sonra da ne oldu da uyandın? Görmedim.
Bir kilo et altı yedi yüz liradan başlıyor. Bin liraya gidiyor bir kilo et. Ne olur yani bu fakir fukara ne yiyecek, ne içecek?
Şimdi bu millet uyanmıyor mu ya? Bak o kadar yangınlar oluyor. Bak bir de bir sürü şap hastalığı çıkmış. Ete muhtemelen zam gelecek bir sürü.
Allah
Duydun değil mi Bilal? Şap var, bir sürü şey, bir sürü musibet var ama millet yine uyanmıyor abi.
Allah uyanmıyor abi. Kime ne diyeceksin? Herkesin kantarı belinde.
Hı.
Kimisi mesela C H P'ye mana buluyorlar. Kimisi ona mana buluyor.
Hı.
Kim nereye gideceğini kimse bilmiyor.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Buyur.
Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var mı?
Şu anda var.
Var. Şu anda var. Çünkü Mehmet Uçum dedi ki Erdoğan'ın Türkiye'ye ihtiyacı yok dedi. Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var dedi.
Abi var. Türkiye'nin
Peki o Erdoğan giderse biz batar mıyız ya? Anlamadım.
ya batacak diye bir kaydı yok.
Ee?
Ama herkesin diyalog içinde.
Ha. Kalsın o zaman, devam etsin Erdoğan.
Dış ülkede. Abi devam etse etmese kim gelecek?
Bilmiyorum ki, denemek lazım. Ne bileyim diğerlerini denemeden.
Deneyeceğiz. Kimi deneyeceğiz?
Bilmiyorum ki, bak bir sürü parti var, bir sürü siyasetçi var abi.
Var abi de ben anlamam ki.
Ha.
Köyden yarın geldim ben.
Hı. Ee, devam diyorsun reise.
Abi herhalde seçimler olacak.
Hı. Yok yok, sana soruyorum sen.
Gösterecek millet yani. Hayır seçimlerde herkes
Bak az önce bir kere verdim, bir daha vermedim diyorsun. Ondan sonra kime verdin?
vermedi. C H P'ye verdim, yalan yok.
C H P'ye. Hı. E, C H P var işte dedim.
C H P.
Sen.
C H P'de mesela yolsuzluklardan içeri girdi adam.
Aha. Peki ne kadar onlar gerçek? Sence gerçek mi?
Bilemiyorum abi. Gö gö
Mesela dikkat ettin mi, araya gireyim kusura bakma. Erdoğan her karşısına rakip olan çıkanı içeri atıyor.
atıyor.
E peki bu...
Hayır şimdi mesela Demirtaş'ta mesela içeri atamazdı, attı.
Hı.
Onun gibi daha niceleri girdi.
İmamoğlu işte içeride.
İmamoğlu, sade İmamoğlu değil.
Hı. Bir sürü bir sürü gizli tanıklarla.
Gazeteciler var.
Tabii işte Fatih Altaylı biliyorsun içeride.
Yani he.
Bir sürü gizli tanıklarla şey olur mu ya? Suç, suçlama olur mu abi?
Hayat olmaz ama suçlama olmaz.
Hı?
Görünen görmedi.
Vicdana sığar mı bu?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Krala, krala selayet vermişler. Önce babasının kellesini uçurmuş.
Bir dakika ama bu kral değil ki ya. Cum- Cumhurbaşkanı ya.
Ben ne diyorum? Krala diyorum, krala.
Krala.
He.
Bu da diyorsun kral gibi.
Öyle oluyor.
Peki teşekkür ederim. Sorayım ablacığım size.
Ben teşekkür ederim.
He?
Ben sadece beyefendiyi dinliyorum.
Yok yok, emekli misiniz siz?
Evet.
He, o zaman size de hayırlı uğurlu olsun. O yüzde on altı zam aldınız. <laughs>
Evet, bunda kira artışını da katıyorlar mı acaba?
Sadece o değil.
Emekli maaşında kira artışı çok dengede değil mi?
Hepsini katıyorlar. Ne olur ya, emekli maaşı otuz milyon olsa ne olacak?
Çok dengede değil mi yani? Bak bütün emeklilerimiz oturuyor banklarda. Avrupa'nın emeklileri başka başka şehirlerde geziyorlar ama hala emeklilerimiz de nasıl gidiyorsa bunun yoluna böyle oylarını veriyorlar ya.
Simitle geçiriyor. Tabii. Yok.
Nasıl bir körlüktür ben de bunu anlayamıyorum.
Kim anladı ki?
Bütün emekliler böyle kuyrukta bekliyorum Besaç kuyruğunda. Ay bir ta, artık buna vermeyeceğiz, bu son olsun. Adam tekrar seçimlerden sonra abi ya bunlar üç kağıt yapıyorlar ya da bu emeklilerin beynini yıkadılar yani.
Bilmiyorum tabii.
Bakın insanlara mutfağını götürecek şey bulamıyor. Nerede ucuz var, nerede ucuz meyve, nerede döküntü böyle çilek.
Döküntü. Yiyemiyor üç yüz lira, üç yüz elli lira kirazın kilosu nasıl yiyeceksin?
Bunu, bunu arıyor insanlar. O kadar bir uçurum var ki artık ya üst var ya alt var. Orta tabaka kalmadı artık.
Yok maalesef.
Şimdi ablacığım bunları söylüyorsun, söylüyorsun sen de. Mehmet Uçum var danışmanı Sayın Erdoğan'ın. Dedi ki
Aa,
Türkiye'nin dedi Erdoğan'a ihtiyacı var. Erdoğan'ın Türkiye'ye ihtiyacı yok dedi.
altı sene daha diyor kalsın diyor çünkü diyor en büyük diyor biz diyor yüzyılın diyor bakanı çık başkanı çıkarttık diyor. altı yıl daha kalacak diyor. altı yıl var ya daha nasıl Türkiye'yi yok ederiz diye uğraşıyorlar. Bu adam hep tek adam istediler ya, alın tek adam görün işte tek adam nasıl bir adam.
Şimdi az önce abi dedi ki yok ki başka kim olsun dedi ya. Başka kim var dedi ya.
Kime vereceğiz?
İşte ben de bu körlüğü anlamıyorum. Abi bu bakkalı beğenmiyorsan başka bakkala gidiyorsun ya. Bu adamı beğenmedik mi? Başka adamı seçin bir deneyin bakalım ne oluyor.
Tamam denedim.
Dene kimi denediniz?
Denedim.
Seçilmedi ki, gelmedi ki.
Gelmedi ki.
Gelemedi ki. Gelemedi. Oradan bir üç kağıt. Ben seçimlerde ben görevliydim. O sayımlarda bir alaşar ettiler. Bu, burada sepette alaşar yaptılar. Bunlar hep kendilerine böyle altı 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 attılar.
Allah aşkına.
Görüyor musun bak.
Peki güzel ablacığım daha ne olsun olacak ki bu millet uyanacak? Bak yan, ormanlar her sene yanıyor, önlemi alamıyorlar.
Ciğerlerimiz bitti. Bunlar hep kasıtlı. Bunlar yangın falan değil ki. Bunlar kasıtlı. Kasıtlı bunları yakıyorlar yani.
Aha.
O İzmir, İzmir C H P'nin kalesi.
Hangi medya bu?
Sadece İzmir değil ki Manisa, Çanakkale, Bursa'da burada yangın çıktı.
Kalemiz, bizim kalemiz onlar yavrucuğum.
Yangın var. Var.
Onlar bizim kalemiz.
Kemalpaşa'da var.
Bizim kalemizi bak da alamıyorlar.
Var mı?
Oraya kayyum alamadılar. Burada vekil alamadılar ya. Her üç kağıdı yapıyorlar bunlar. Şimdi bu yangınları yaptılar ya. Abi on yıl oraya imar vermeyeceksin. Devletsen, başbakansan, cumhurbaşkansan vermeyeceksin oraya. Ama hemen villalar, hemen yazlıklar, oteller kuruluyor.
Adamları oradan götürüyor.
Yani bir dokun bin ağaç derler ya, o durumdayım yani.
Buna rağmen Sayın Erdoğan diyor ki ben diyor gitmeyeceğim diyor, bir daha aday olacağım diyor.
Yok.
Bu millet seçer mi?
Şimdi o ister ama halk asla ve asla artık getirmez. Çünkü seçim yapmaya da korkuyorlar. Özgür Özel diyor ki hodri meydan diyor. Hadi gel seçime diyor. Ama yok o cesaret çünkü farkında, biliyor, görüyor. Görüyor, artık gelemez o. Bu saatten sonra gelemez.
Şimdi abim ilk seçimde verdim sonra uyandım diyor. Çok uyananlar var.
Bak gitti, çok uyananlar var da onlar onun ne yapıyorlar biliyor musunuz? İnsanların nereden gireceklerini biliyorlar. Bizim dinimizde en kullandıkları din.
Dini alet ediyor.
Yönetimde dini kullanırsan alırsın. Bizim insanlarımız da din konusunda çok böyle Ya en basiti o Leman dergisindeki ben karikatüre bakıyorum da abi Hazreti Muhammed demedi ki yani Muhammed ismi de var, Musa ismi de var.
Var mı hakaret o karikatürde?
Karikatürde hakaret yok ve ben bunu yazdım.
Saygısızlık da yok.
Yok. Benim iş yeri arkadaşım ismi Muhammed. Ona ben zaman geliyor yapma şöyle beyinsiz Muhammed de diyorum. Adı Muhammed çünkü. Sen orada neyi savunuyorsun ki?
Peki şöyle bir soru sorayım madem bu konuyu açtınız. Az önce bir vatandaşa da söyledim. Bu durumda Leman dergisini biliyorsunuz sürekli Gazze'yi destekleyen, İsrail karşıtı karikatürler yapan bir dergi. Mavi Marmara'dan bu yana sürekli İsrail karşıtı. Bu durumda bunlar saldırdılar Leman'a. Kim seviniyordur bu Leman'a saldırılmasından?
Ay onlar maşa, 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 maşa.
İsrail sevinmiyor mudur? Netanyahu sevinmez mi ya?
Bu kadar yani maşa. O kadar İsrail'i böyle kötüleyenler hep İsrail ürünlerini kullanıyorlar ya. Ben de bunu algılayamıyorum. Sen karşı duracaksan adam gibi duracaksın her şeye karşı. Sen onu hem destekliyorsun alttan ama buradan da veryansı yapıyorsun halka.
Değil mi? Yani e, İsrail karşıtı Gazze'yi destekleyen bir dergiye birileri saldırıyorsa bundan kim memnun olur?
Kendi kendi
Aa.
Ha, kim memnun olur ablacığım?
vatandaşı aç.
Onlar,
Bunlara var.
Netanyahu.
onlar adam yani İsrail bundan mutlu.
Suriye'den gelenlere var.
Mutlu. Yani destekliyorsan adam gibi destekle. Eğer desteklemeyeceksen çık halkına der ki halkım
YouTube'da abicim. Sen ne dersin kanalı? YouTube biliyor musun? YouTube diye bir şey var.
Var.
Ha? YouTube'da, YouTube'da yazarsan S N D T V orada kendini görürsün.
var, hepsini biliyorlar şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Arkadaşlar röportajı bitiriyorum o zaman. Çok fazla uzatmayayım bugün. Ben teşekkür ederim.
Bana dokundunuz, bam telime dokundunuz yani.
Yanında durabilirsiniz. <laughs> Eklemek istediğiniz başka bir şey varsa alayım.
Ben eklettireyim ablaya bir soru.
Ay yok yeter, ben çok.
Söyle tabii sor.
Şimdi hanımefendi biraz önce işte İsrail filan dediniz. Biliyorsunuz e, şey Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da dünyanın en büyük müzik festivali yapıldı. Bu Hazreti Peygamber'e hakaret değil miydi? Niçin o zaman Müslümanlar tepki gösteremediler?
Şimdi o konuda girersek bizim biz
Çok basit ablacığım, hiç o konuya girme. İsterseniz Ensar'da çocuklara neler yapıldı? Hiçbiri ayağa kalktı mı? Ha?
şimdi neler oldu çocuklarımız?
Kalktı mı ayağa?
Ya ben şunu anlayamıyorum. Şimdi bir de bu İmamoğlu'nun yolsuzluğunu konuş-, konuşuyorlar ya. Şu depremlerde bunların bir sürü yolsuzlukları çıktı. Hangisi yargılandı, sorgulandı? Bu adam orada boşu boşuna diploması yokmuş, sahtemiş. O zaman o dekanlar da içeri alınsın. Çünkü yatay geçişle diplomayı verenler onlar. Onunla birlikte yatay geçiş yapan bir sürü insan var.
Denklik var, denklik sağlayan.
Denklik sağlayanlar var. Neden İmamoğlu sadece yüz gündür içeride? Adam çünkü çok büyük korkuları var İmamoğlu'ndan. Onu çok korkuyor İmamoğlu'ndan. Yani o adam İmamoğlu gelirse bu bitecek.
Sadece İmamoğlu değil ki, Selahattin Demirtaş içeride, bak Ümit Özdağ serbest bıraktılar.
Adam işte kim bunun ayağını oradan sarayından kaydıracaksa adam diyor konuşmayacaksınız. Hemen kapacaksınız ağzınızı diyor. Konuşma özgürlüğünü aldı insanların. Basın özgürlüğünü aldı insanların elinden.
Her seçimden önce Sayın Erdoğan diyordu ki bu benim son seçimim diyordu ama
Evet şimdi yine nasıl bir koltuk sevdasıysa ne yapışırlarsa o koltuğa merak ediyorum. Adam her sene, her seçimde yıllar, yani ölümüne kadar, teneşire kadar orada olacak o koltukta. Nasıl bir sevdaysa anlamadım.
anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Röportajı bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz.
Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İşte malum asgari ücret herhalde zam olmayacak değil mi? Artış falan olmayacak değil mi Bilal? <laughs> Bilal yine oradan bana hareketini çekti. Emekliye yüzde on altı, fakat ondan önce hemen yüzde yirmi beşlik bir doğalgaz zammı geldi. Zaten akaryakıta artık otomatiğe bağladılar. Yılbaşından bu yana ne kadar zam geldi bilemiyorum açıkçası. Arada bir küçük küçük indirimler yapıyorlar, sonra hop tekrar bindiriyorlar ve ülkede orman yangınları devam ediyor ve deprem eli kulağında. Depremler hafta içerisinde Bursa'da oldu biliyorsunuz, Gemlik'te oldu. Birçok birçok musibet var başımızda, birçok musibet var. Akşama işte bu musibeti konuşacağım canlı yayında. Eğer uygunsanız beklerim canlı yayına. Gelmezseniz de canınız sağ olsun. Ve anımsatıyorum, bu yayınların finansörü ve sponsoru sizlersiniz. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.